Evet, değerli Art TV izleyenleri, bugün 26 Ekim 2022, bu hoş Ekim ayında yine Art TV'nin sanatsal içerikli, şiir gündemli köşesinde beraberiz. Şimdi fevkalade taze bir şiiri bu köşede sunduk. Tabii ben bu Art TV'yi tamamıyla tek kişilik bir şov olarak amatörce işlettiğim için okuduğum şiirin şiir eleştirisini ya edebi tenkidini de kendim yapmam icap eder. Çünkü Türkiye'de kimse kimseye bedava şiir eleştirmenliği, sanat eleştirmenliği yapmaz. Ben dolayısıyla kendi yazdığım şiiri biraz izah ederek, biraz da edebi ve siyasi bağlamını izah ederek biraz bu konuyu açmak isterim, genişletmek isterim ve yorumlamak isterim. Şimdi Rus müziğinin altından anahtarı şiiri nasıl doğdu? Aslında şairlerin ilhamı kendi karınlarındadır ve kendilerine özgü bir sır olabilir. Ama o kadar da öznel olmayabilir. Daha nesnel bazı şartların bir araya gelmesi belki de o poetikanın teşekkül etmesinde şaire kılavuzluk eden nesnel faktörler olabilir. Şimdi bir defa tabii şiir sanatını müzik sanatından ayrı düşünmemiz bence pek doğru değildir. Çünkü müzik denilen şey aslında şiiri ihtiva eder. Çünkü ahenkli olan çıkan sesler şiirdeki kafiyeye tekabül eder. Ve eğer şiirde kafiye varsa, yani herhangi bir yerde kafiye varsa orada şiir vardır. Yahya Kemal Beyatlı öyle demişmiş. Kafiye varsa orada şiir vardır demişmiş. Şimdi dolayısıyla zihnime üşüşen kafiyeleri şöyle bir evirip çevirip belli bir modeli taklit ederek, bir başka şiirin kurgusunu taklit ederek bir başka konuya uyarlamışımdır. O da yanılmıyorsam Ceyhun Atuf Kansu diye bir şair vardı. Mustafa Kemal Atatürk'ü, Mustafa Kemal'i gördüm rüyamda diye bir şiiri vardı. Ben de onu görmeyip de Rus büyüklerini görsek nasıl olur diye düşünerek şiiri ona <laughs> adapte ettim. Tabii biraz da kendi fikirlerimle onu geliştirdim. Nitekim Nikolay Rimsky-Korsakov bildiğiniz gibi 19. yüzyılın çok meşhur, bugün hala eserleri çalınan, Türkiye'de de çok çalındı, eserleri hala çalınan büyük bestekarlarından biridir. Vladimir İliç Lenin, Sovyetler Birliği'nin devriminin ve o devletin kurucularından biriydi. Onu nereden görüyoruz? Onu artık göremeyiz ama kendisinin fotoğrafları kalmıştır. Ansiklopedilerde fotoğrafları var. Hatta dün baktım internetteki Wikipedia'da Lenin 3 yaşındayken kardeşiyle çekilmiş bir fotoğrafı var. Dolayısıyla rüyada gördüğümüz şey sırf da rüya değildir. Nesnel bir takım şeylerin enformasyon ağına aktarılmasıyla izafi bir nesnellik kazanıyor olabilir. Hatta Lenin'in doğduğu evin fotoğrafını yayınlamışlar Wikipedia'da. Tabii bu enformasyonun doğruluğunu veya güvenilirliğini bilmemiz de çok zor. Çünkü malum sebeplerden ötürü, ama bu enformasyon eğer hakikatin bir yansısıysa biz o yansının yansısını sanatla yoğurup sanat üretmiş olabiliriz. Brejnev'i de bugün görmemiz <laughs> mümkün değil. Kendisi çünkü çok uzun yıllar evvel öldü. Ama Brejnev'in fotoğrafları, videoları, hatta cenaze töreni, çok şatafatlı bir cenaze töreni YouTube'da film halinde var. Dolayısıyla Brejnev'i ve onun devrini görmemiş olsak bile bir başka ülkede, bir başka rejimin başı olsa bile biz onun geride bıraktığı iz düşümleri görebiliriz. Şimdi Vladimir İliç Lenin, Brejnev, Stalin, Rasputin, Mihail Sergeyevich Gorbaçov bu kategorideki şahıslardır.
Tabii Bolşoy Balesi'ni de bilmiyorum. Belki onun da şeyleri vardır. YouTube'da performanslarının şeyi olabilir. Onlar vardır muhtemelen. Onları da görebiliriz. Tabii bale sanatı da sanatlardan biridir. Müzik, şiir, bale, bunları bir arada düşünmek lazım. Dolayısıyla burada hem bazı halk danslarını hem de Bolşoy Balesi'ni <laughs> kullanarak yüksek sanatı ve halk sanatını da birleştirmiş olduk. J.V. Stalin'i duymamış dünyalı herhalde yoktur. Tabii o muhtemelen kendi ismi değildi. Ona lakap olarak, parti lakabı olarak takılan bir lakaptı muhtemelen. Zaten Rus da değilmiş, o Gürcüymüş. Dolayısıyla onu dünyada siyasi şeyle tarih okuyup da adını duymamış herhalde yoktur pek. Rasputin ise daha evvelki bir dönemin bir enigmatik kişisi olarak onu da tarihten biliyoruz. Moskova duruşmalarını yine siyasi tarihten şöyle böyle biliyoruz. Onun hakkında da herkes enformasyon mahiyetindeki şeyleri bugün öğrenebilir. Hakeza Nürnberg mahkemeleri ve Tokyo mahkemeleri gibi bir hayli ihtilaflı siyasi şeyleri bugün öğrenebildiği gibi. Şimdi dolayısıyla bu şeyde aslında çeşitli bir hayli şahsiyeti sivrilmiş fertleri esas aldık. Ama fertlerle kitlelerin tezadı veya diyalektiği fikrinde işlemişizdir. Nitekim adsız kitleler ve şahsiyeti son derece sivrilmiş, hatta şahsiyet kültü haline getirilmiş fertlerin, kişilerin çelişkisi siyaset bilimi şeyinde, anlayışında önemli bir mefhumdur. Kitleler ve anonim kitleler ve şahsiyeti bilhassa sivrilmiş şahıslar çelişkisi. Şimdi tabii o şahıslar deyince siyasi şahısların ötesindeki kültür aleminin şahısları da çoğu kez böyle bir kategoride mütalaa edilebilir. Dolayısıyla ben bu bağlamda Vladimir İliç Lenin ile Rimsky-Korsakov'u birbirinden ayırt etmem. Hatta meraklısı için de söyleyeyim, Rimsky-Korsakov'un Benim Müzik Hayatım adında bir otobiyografik çalışması vardı galiba. Türkçe'ye de çevrilmiş olabilir. Dolayısıyla onu da şöyle biraz okumuş bir kişi olarak ve kulak aşinalığı da kesbetmiş bir kişi olarak aslında Nikolay Rimsky-Korsakov'u birinci şahıs olarak ilk kısımda gündeme getirdim. Ama ilginçtir tabii, şu da şayan hayret bir husustur ki şimdi o devirin Rusyası'nın 19. yüzyıl Rusyası'nın bestekarlarına ve onların hayatlarına baktığımızda bunların esrarengiz bir şekilde Rusya'nın devletiyle iç içe geçmişliğini tespit ediyoruz. Bunların ilginç bir özelliği Rus monarşisi ya da Çarlık ile çok yakından ve çok girift bağlara sahip oluşudur. Dolayısıyla bu siyasi şahsiyetleri adeta bir resmi geçitte, şiirde, şiir podyumunda sunarken Nikolay Rimsky-Korsakov'u da bu resmi geçide dahil ettim. Şimdi resmi geçit deyince bütün bu şahsiyetlerin adeta bir resmi geçit halinde nasıl zihnimde tezahür ettiğini düşündüğümde şöyle bir kendini biliş teşebbüsüne, yani denemesine varıyorum. Geçenlerde, son birkaç gündür internetteki yayınlarda, YouTube'da Sovyetler Birliği'nin henüz bir tarihin içinde olduğu dönemde 1970'li yıllarda Moskova'da Kızıl Meydan'da tertip edilmiş kitlesel katılımlı ve bir nevi operete benzeyen koreografilerin diyelim, koreografilerin filmlerini izliyorum. Mümkün olduğu kadar sırrına nüfuz etmeye gayret ederek hem bir siyasetçi, siyaset bilimci gözüyle onlara bakıyorum, hem de bir sanat meraklısı gözüyle onlara bakıyorum. Dolayısıyla iki şapkayla onları, ya da iki gözlükle diyelim, iki gözlükle izliyorum ve dinliyorum. Kulağım bir yandan o koreografinin müziğini, marşlarını Gözüm o koreografinin renklerini tefrik etmeye gayret ederken politolog düşünüşümle de bunun siyasi manaları nedir'i anlamaya gayret ediyorum ve dolayısıyla zihnimde siyaset ve uluslararası ilişkiler kategorisiyle sanat kategorisini tevhid ediyorum. Şimdi tavsiye ederim herkese. Onları izleyin. Çok ilginçtir. Şimdi 1970'li yılların daha ziyade ikinci yarısından kalma kayıtlar bunlar ve bazısı siyah beyaz, bazısı renklidir. 1,5 saati bulan yayınları YouTube'da bazı hayır sahipleri dünyanın efkar umumiyesine açmış. Ben de onlardan biri olarak onları izledim. Şimdi 1 Mayıs şeyleri var, nümayişleri var. Bir de Ekim devrimi nümayişleri var. İki kategoride daha az. Belki başka şeyler de olabilir. Henüz tabii internet çok zengin bir mecra. Hepsini izlemem mümkün değil. İzlediklerimi söylüyorum. Şimdi oradaki kitlesel katılımlı ve bir operetin koreografisine benzeyen nümayişlerde kitleleri, anonim kitleleri izlerken ve o anonim kitlelerin yücelttiği, adeta ilahlaştırdığı şahsiyetleri izlerken böyle bir diyalektik çelişki benim idrak alanıma girmiştir diyelim. Kitlelerle şahısların çelişkisi. Ama şahısların şahsiyet kültü mertebesine yükseltilmiş olanların olduğunu biliyoruz. Nitekim burada Stalin tabii bir şahsiyet kültü teşkil etmişti. Lenin tabii öyle. Marx öyle idi. Hatta çoğu kez üçlemeyle Marx, Engels, Lenin olarak bu bir üçleme olarak zikredilir ve sunulurdu. Tabii Brejnev'in de kendine mahsus bir karizmasının ve şahsiyet kültürünün inşa edildiğini söyleyelim. Ama benim sezim oydu ki bu karizmatik şahsiyet kültleri Sovyetler Birliği dönemiyle başlamış değildi. Bunlardan önce aslında belki Çarlık Rusyası'nda bu tiplerden vardı. Nitekim Rasputin öyle bir şahıs idi. Ve aslında bu yapıyı tasfiye eden hiç de karizmatik olmayan Mihail Sergeyevich Gorbaçov bile bir şahıs olarak dünyaya damgasını vurmuş ve pek çok kişinin hafızasına kazınmış bir kişiydi. Hatta sonraki kariyerinde de yaptıklarıyla yine kendi şahsiyetini belli eden bir kişiydi. Hatta Pizza Hut reklamında oynamıştı. Ve ben bu poetikada bir telmihte bulunarak şu alnındaki lekesini pizzanın lekesine benzetip bir mecaz da yaptım şurada. Şimdi onu bir daha okuyalım. Mihail Sergeyevich Gorbaçov'u gördüm rüyamda. Alın teri pizza lekesindedir çalışkan genel sekreterim. Ayırıyordu Rus mülkünü pek adil ve pek akil. Dobra dobra perestroika diye başlayan kısımda. Şimdi bu karizmatik Rus şahsiyetleri bir yanda parıldarken öte yanda anonim kitlelerin fert olmayan vasıfları bir tezadı oluşturuyordu. Şimdi bunun üzerine biraz belki de durmak lazımdır. Şimdi bu siyaset bilimi yaklaşımıyla nereye tercüme edilebilir? Acaba totaliter rejimlerin umumi özelliği midir bu? Faşizm olsun, komünizm olsun, başka tür totaliterlikler olsun, karizmatik şahıslar ile onların anonim kitlelerinin mütemadiyen bir diyalektiği söz konusu mudur acaba? Şimdi benim aklıma bu fikir geldi ve mesela 1970'li yıllarda Lenin öleli 10 yıllar olmuşken, ki 24'te ölmüş Lenin, sanki yaşıyormuşçasına fosforlu renklerle boyanmış Lenin imgelerinin adeta komünistlerin ikonları gibi o nümayişlerde taşındığını gördüm. Şimdi böyle bir şahsiyet kültünün adeta Hristiyanlığın ya da Ortodoksluğun diyelim azizlerinin ikonalarının taşınması gibi bir kültürel olgu olduğunu düşünüyorum ben. Şimdi 1924 yılında ölmüş bulunan ve aslında başka bir dünyada ölmüş bir kişi niçin 1970'lerin dünyasında Hala o Sovyetlerin resmiyetinde gündemde tutuluyordu. Tamam, devlet kurucusudur ama dünya o kadar değişmiş ki o zamandan bu zamana. Tabii oradaki koreografilerde koreografinin ya toplumsal operanın, yani tiyatronun icra olunduğu dekora biraz bakmak lazım. Şimdi o dekorda tabii Kremlin var. Yani Moskova Kremlini var. Lenin'in mozolesi var. Ama ben şuna dikkat ettim. Şimdi Lenin devlet kurucusu olmasına rağmen mozolesinin o koreografideki hakim unsur olmadığını. Çünkü gözüküşü itibariyle Lenin'in mozolesinin ebadı ile Kremlin'in yapısının mukayesesinde Lenin'in mozolesinin nispeten ufak kaldığını tespit ediyoruz. Şimdi böyle bir durum da var aslında. Şimdi Lenin büyük ama o siyasi yapı ondan da büyük gibi belki bir mesajı veriyor olabilirler. Dolayısıyla o anki cari iktidar kimdeyse Lenin'den büyüktür. Şimdi bunu şöyle belki tefsir edebiliriz. İsa var idi ama İsa'nın bugünkü vekili Papa'dır gibi. Katoliklerin papasıdır. Şimdi İsa büyüktü ama bugün ne İsa var ne havariler var. Sadece Papa ve bir takım ruhbanlar var. Şimdi dolayısıyla onlar ne kadar büyük olursa olsun bugünkü reel iktidar ondadır. Yani reel söz söyleme hakkı diyelim. Onun gibi bir ima vardı tabii orada. Bu da ilginçtir. Bu tabii Ekim devrimi ve 1 Mayıs törenlerini izlediğimde çok yoğun bir tabii coşku ve propagandanın belki de suni olarak o toplumda dayatılan bir şey olduğunu insan seziyor. Şimdi bu coşku acaba o halkın, o Sovyet halkının, ne diyorlardı Rusçasıyla? Sovyetski narod mi diyorlardı? Sovyet halkının içinden fışkıran bir coşku muydu yoksa rejimin o topluma dayattığı bir mecburi gösterimiydi. Şimdi bu eğer bir opera ise, bir operetse, bir siyasi operetse bu sanatta hakikilik aramak belki de beyhude olur. O şeylere katılan çeşitli halktan unsurlar ve devletle alakalı, yani oranın sivil toplumuyla alakalı unsurlar aslında bir vazifeyi deruhte ediyorlardı. Onlara sevin işareti verilince seviniyorlardı. Hurra denilince nara atıyorlardı. Belki de üzül denilince yas tutuyor gibi yapıyorlardı ama bu tabii sanatın ve o sanatı sunuşun ustalığıyla belki kamufle edilebilen bir husustu. Yani oranın bir hakikiliğinin kalmadığı bir operaya dönüştüğü, belki de dikkatli bakan sanat gözüyle ve siyasi hikmetle bakan kişilerin nazarında belli olabilirdi. Şimdi ama siyasi sebeplerle ötürü muhtemelen Türkiye Batı cenahında kaldığı için Türkiye'deki enformasyon şartlarını düşündüğümüzde ben böyle bir gösteriyi, ben böyle bir Sovyet operasını diyelim, böyle bir Sovyet operasını o zamanlar izleme şansına sahip değildim. Yıllar sonra Sovyetler Birliği dağılmış ve bir devir tarihe intikal etmiş, 20. yüzyıl geride kalmış, 21. yüzyılın 22 senesini geçmişiz. Ancak ondan sonra bu şeyler, Sovyet operaları benim temaşama açılmıştır. Ve ben bugün sanatla epeyce ilgilenmiş bir kişi olarak ve siyaset bilimi okumuş bir kişi olarak bunları seyredip o izlenimlerden aldığım ilhamı şiirleştirmişimdir. Dolayısıyla aslında bu şiirin yazılmasının çok da öznel olmayan nesnel ahval ve şeraitinin olduğu da söylenebilir. Rus müziğinin altından anahtarı. Bir de tabii benim bu koreografide dikkatimi Gıdıklayan bir husus da şuydu. Şimdi o şehrin içinden bir ırmak akıyor. Bilmiyorum ırmağın ismi nedir? Gitmişliğim de yok ama görünüyor. Şimdi birkaç tane tekne var orada, ırmak teknesi. Fakat bu koreografiyi tertip edenler o ırmağın akışının coğrafi ve sanatsal imkanlarından hiç mi hiç istifade etmemişler gibi geldi bana. Çünkü daha ziyade yürüyen halkın meydanda ve çeşitli caddelerde yürüdüğü ve çeşitli yarı atletik diyelim gösterileri icra ettiği bir koreografi ve kompozisyon var ama bunlar hep karasal zeminde yapılmış faaliyetler olup o ırmağın üzerindeki mesela teknelerden bu konuda istifade etmeyi pek düşünmemişler. Niçin acaba diye düşündüm. Acaba bu halk kitlesinin suyla ilişkisinin idare edilmesinin mesele olacağını mı düşündüler? Teknelere halkı pek doldurmayı istemediler mi acaba? Bu ilginç bir husus olarak dikkatimi çekti. Ben bunun hem pratik bir gerekçesinin olduğunu düşünüyorum hem de muhtemelen jeopolitik bir iması bile olabilir bunun.